İnci Pars, ayakkabı altmış yedi lira, pantolon yetmiş dokuz lira, çanta hediye, kemer seksen dokuz lira, üst yüz yirmi lira, panço elli dokuz lira.
Hoş geldin. O beden kabul etmiyor o ağlayan <laughs> suratı, atıyor. Bir ta- takma ne olur. Ee, şu kemerini elini koysana, tokasını kapat. Bir o kemeri istemezdim. Dümdüz bir kemer. Saçlarını böyle biraz daha üstün körü topla. Tamam, bu fönü çektir şöyle üstün körü bir topla. Bayıldım. Bayıldım yani. Sekiz.
Teşekkürler.
Ben de tokayı göremiyorum. Simsiyah kemer olarak hallediyorum. Ee, saç toplu. Eldiveni kullandın. Süper olmuş. Çanta çok güzel.
Teşekkürler.
Dokuz.
Teşekkür ederim.
Aynen katılıyorum. Saç toplanınca daha iyi oldu. Yaka, kürk, saç karışmıştı birbirine. Tokayı ilk görür görmez hiç beğenmedim. Çantanın e, metalleri de çok fazla. Onlardan arındığın zaman güzel.
Teşekkürler. Derim.